Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Toy Shop'tan aldığım şeyleri birlikte açacağız arkadaşlar. Hemen ilk önce bir tane Super Kid T-Rex aldım. Bunu da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Size bir tane büyük büyük yani taş çıkıyor, bir de ekipmanlar çıkıyor. Bu taşı kırarak bunun parçalarına ulaşıyorsunuz. Sonra da bunu işte bitiriyorsunuz. Sonra iki adet de şundan aldım arkadaşlar. Sünger Bob'un Hacı Yatmazı. Sonra bir tane daha. Ne bu aslında annemin ama bunu da beraber açalım. Annem de şu an yanımda. Yardımcı oluyor bana arkadaşlar. Sağ ol anne. Şöyle bir tane plastik çekiç çıkıyor. Bir de çivi gibi bir şey var. Şöyle göstereyim içinde. Hemen şöyle çıkartalım. O dergi gibi, poster gibi bir şey var. Oo, güzelmiş. Bakın arkadaşlar. Bu T-Rex çiğ et sevmezmiş. Balık etiyle yaprak severmiş bizim bu aldığımız dinozor T-Rex yani. Hemen şunu da çıkartalım. Hemen şuradan bu ne? Taşımız var. Bakın şöyle göstereyim. Ve sonda bıçak gibi bir şey var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Bu da kağıdı. Hemen arkadaşlar şunları kenara koyayım hemen. Şunları. Şöyle düzelteyim örtüyü de. Hemen şöyle. Şöyle hemen. Öf hadi ya. Heh, tamam. Çıkarttım. Bunu da hemen. Jelatin var. Bakın. Şurada jelatin var arkadaşlar. <laughs> Olur anne. Çok zor şey yapılıyor çünkü.
Sağ ol anne. Ya abicim. Her yerime toz oldu. Şöyle göstereyim. Şeklinde dina böyle şey var. Ama bu bayağı zevkliymiş ya. Ah. Bir de şununla deneyeyim. Hani bu ne? Ha. Çok zor. Hemen hadi ya.
Ona.
Arkadaşlar uzun bir kazıdan sonra şöyle şeylerine ulaştım. Şöyle şu kafası, bu da şeyi. Annemle beraber arka planda şey yaptık. Hemen şunları kıralım arkadaşlar. Tamam. Şu bunun elimi bir şeyi. Hadi. Çıkarsın sen buradan. Tamam. Bu da onun eli. Kafası nerede bunun? Heh. Hemen şurada kafasını da şu şeylerden arındıralım arkadaşlar. Bıçak nerede? Heh. <laughs> Bakın arkadaşlar bir tane kafa iskeleti oldu. Annem de arka şeyde şu kafayı çıkardı. Şu kafayı da hemen seni şöyle mi yapacağız acaba? Çok zor bir şeydi. Kırmak falan. Seni de sokacağımız yer şu kısım. Kafayı hallettim gibi bakmam gerek. Şu seni sen şöyle. Bunlar da fosilin diğer kalanları. Ha, anne şunu sen birleştirebilir misin?
Evet, onları.
Şu da onun vücudu arkadaşlar. Hop. Kıra kıra. Oh, şükür. Hemen şu parçaları da şunun da çıkartacağım. Ama bir ilk şunları kazayım arkadaşlar. Hadi sen de buradan çık. Tamam. Hemen hemen arkadaşlar kırılmış. Bakın şu parçası kırılmış. Hemen şunun şu aralarından şunları çıkartalım. Şu kenar. Evet. Tamamlayıp fosil arkadaşlar hemen sizinleyim. Ve fosilimizi tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Bakın şu parmaklarında kırık var ama sorun yok. Kafası da şöyle. Oy. Niye arkadaşlar ve çok güzel. Bakın. Ve şurası da oynuyor şu bacak eklemleri. Ve yok. Aa ve şu şeyleri de oynuyor. Başka oynayan biri diğeri yok. Kafasını zaten söyledim. Ağzı da oynuyor. Bakın. Ha. Bakın. Ha. <laughs> Bu fosilimiz böyleydi arkadaşlar. Diğer oyuncağa geçelim. Evet. Bu videodan bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videoda görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.